Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bekir. Bu video sizden gelen istekler üzerine hazırladığım bir video olacak. Bu videoda ne anlatacağız? Fokometrede, manuel fokometrede ölçülen değerleri reçete değerlerine çevirme, reçete değerini de transpoze edeceğiz arkadaşlar. Bol bol örnek olacak arkadaşlar bu videoda. Bol bol örnek soru çözeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız ve bundan sonraki videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açarsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce manuel fokometrede manuel fokometrede cam ölçümü yaptığımızda iki çizgi ve üç çizgi değerleri görürüz arkadaşlar. İki çizgi değeri bize sferik değeri verir. üç çizgi değeri de sferik artı silindirik değeri verir arkadaşlar. Şimdi hemen bir örnekle konuyu pekiştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar manuel fokometrede iki çizgi ifadesinin gösterdiği yer artı iki değeri olsun. üç çizginin gösterdiği yer ise artı üç olsun. Bizim ayrıyeten de on derece aksımız olsun. Peki şimdi bu bizim fokometre değerimiz. Bunu reçete değerine nasıl çeviririz? Bizden arkadaşlar reçete değerinde ne istenir? Reçete değerinde şuraya yazıyorum. Reçete değerinde bizden sferik, silindirik ve aks değerleri istenir. Değil mi? O zaman sferik değeri istendiğine göre birincisini ben yani iki çizgi değerini aynen yazarım. Yani artı iki şeklinde yazarım. Bakın üç çizgi değeri ise sferik artı silindirik veriyordu. Benden istenilen ne? Sadece silindirik. O zaman ben üç çizgi değerinden iki çizginin değerini çıkarırsam neyi bulurum? Sadece silindirik değeri bulabilirim. O yüzden artı üçten artı ikiyi çıkartırsam neyi bulmuş olurum? Silindirik değeri bulmuş olurum. O da nedir arkadaşlar? Artı birdir. on derece aksı da aynen yazarım arkadaşlar. Şimdi dedik ya bir de transpozeyi anlatalım. Şimdi transpozeyi anlatırken de arkadaşlar transpoze işlemini yaparken de transpozeye ne demiştik? Şimdi birinci ile ikinciyi topluyoruz arkadaşlar. Yani bir ile, yani birinci değer artı iki, ikinci değer artı bir, reçete değeri. Şimdi fokometre değeri transpoze yapılmaz arkadaşlar. Reçete değeri transpoze yapılır. O zaman ikisini topluyoruz. Artı iki artı bir daha artı üç şeklinde yazıyorum. İkincinin işaretini değiştiriyorum. Bakın artı, bunu ben değiştiriyorum. İşaretini eksi bir şeklinde yazıyorum. Aks doksan dereceden küçük ise doksanla topluyorum. doksandan doksan dereceden büyükse de doksan dereceye çıkartıyorum. Bu doksan dereceden küçük olduğu için üzerine doksan ekliyorum. Ne yapar arkadaşlar? yüz derece olmuş olur aksta. Şimdi arkadaşlar bu, bu işlemler bu şekilde yapacağız. Bununla alakalı birçok örnek çözeceğiz. Arkadaşlar fokometre ile ilgili fokometrede manuel fokometrede cam ölçümü nasıl yapılır şeklinde ben video, ayrıntılı bir video çektim. Orada fokometreyi ayrıntılı olarak anlattım. Manuel fokometreyi anlattım. Cam ölçümü nasıl yapılır? İki çizgi ve üç çizgi değerlerini orada anlattım. Ayrıntılı olarak oradan bakabilirsiniz. Yine aynı şekilde transpoze ile alakalı da optik camlarda transpoze şeklinde bir video hazırlamıştım. O videoda da transpozeye uzun uzun nasıl yapılır şeklinde uzun bir konu anlatımı şekilde orada anlattım. Yine oradan transpozeye bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen bir örnek soru çözelim. Fokometre görüntüsü artı bir artı dört on derece olan bir lensin reçetesi nedir şeklinde yazılmış. Şimdi arkadaşlar fokometre değerleri yazalım? Artı bir artı dört on derecede aks var. Peki bunun reçete değerini nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Birinci şey, birinciyi aynen yazıyoruz. Artı bir. Çünkü nedir bu? İki çizgi değerimiz. dört olan kısım nedir? üç çizgi olan değerimiz. Bunu da arkadaşlar ne yapıyorduk? üç çizgiden iki çizgi değerini çıkartıyorduk. O da nedir? Artı üçtür arkadaşlar. Aksı da aynı şekilde yazıyorum. Şimdi bunu bir de bizde soruda istememiş ama transpoze edelim. Transpozesi nasıl olur arkadaşlar? Birinci ile ikinciyi topluyorum. Artı dört. Şimdi ikincinin de İşaretini değiştiriyorum. Eksi üç şeklinde yazıyorum. Bu da doksandan küçük olduğu için doksanla topluyorum. yüz derece şeklinde yazdığımda da transpoze yapmış olurum arkadaşlar. Şimdi gelelim başka bir soruya. Fokometresi artı bir yetmiş beş eksi bir yetmiş beş seksen derece olan bir camın reçetesi nedir diye sorulmuş yine. Hemen yazalım. Vakit kaybetmeden reçete değerlerini. Birinciyi aynen yazıyorum. Artı bir yetmiş beş. Şimdi ikincinin içerisinde ne var arkadaşlar? Birinci ifadede var. Bu iki çizgi, bu da üç çizgi değeri. Şimdi eksi bir yetmiş beşten artı bir yetmiş beşi çıkartırsam ben ne kalır arkadaşlar? Eksi üç elli çıkar arkadaşlar. seksen derece aksı da aynen yazarım arkadaşlar. Şimdi bunu yine bizden transpoze istememiş ama transpoze yapalım hemen. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Birinci ile ikinciyi topluyorum. Ne olur? Eksi bir yetmiş beş. İkincinin işaretini değiştiriyorum. Artı üç elli. doksandan küçük olduğu için doksanla topluyorum. yüz yetmiş derece şeklinde yazabilirim. Şimdi bize bir başka soruda reçetesi artı bir eksi bir yüz seksen derece olan lensin fokometre görüntüsü nedir diye sorulmuş. Biraz önceki sorduğumuz soruların tam tersi şeklinde. Şimdi reçetesi buysa fokometre değerinde nasıl yazarız arkadaşlar? Birinciyi aynen yazarım. Artı bir şeklinde yazarım. İkinciyi de nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Birinci ile ikinciyi toplayacağız değil mi? O zaman ne olur? Birinci ile ikinciyi toplarsak artı bir eksi bir sıfır yüz seksen derece. Bakın arkadaşlar burada bir kurala uygun olmama durumu var arkadaşlar. Şimdi kurala uygunluk durumuna göre bizim yazmamız gerekir. Kurala uygun olması lazım. Çünkü bakın bir aks değeri var. Ancak silindirik değer yok. Aks değeri varsa silindirik değerinde olması gerekir. O yüzden biz bunu ilk önce transpoze yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu ifadenin transpozesi nasıldır? Transpoze yapacak olursak, şimdi birinci ile ikinciyi topluyorum sıfır. Şimdi ikincinin de işaretini değiştiriyorum. Artı bir. Aksı da ne yap? doksan dereceden büyük olduğu için doksan çıkartıyorum. doksan derece olur. Şimdi ben bunun fokometre değerini yazabilirim. Bunun fokometre değerini yazacak olursak nedir arkadaşlar?
Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi, birinci ile ikinciyi topladığıma göre ne olur? bir ile sıfırı toplarsanız artı bir olur arkadaşlar. doksan derece aksı da aynen yazarım. Şimdi bu şekilde yazmıyoruz. O zaman nedir? İkinci şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Kurala uygun olacak şekilde. Şimdi gelelim başka soruya. Artı iki eksi dört yüz seksen derece eksi silindir şeklinde yazılmış reçeteyi artı silindir şeklinde transpoze ediniz diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bir reçetede, reçete yazımı aynı zamanda değil mi? Ama ne olmuş? Artı eksi silindir şeklinde verilmiş. Bakın burada ilk ifade neydi arkadaşlar? Bizim ifademiz sferik değerdi. İkinci ifade neydi? Silindirik değerdi. Şu arkadaşlar sferik değer, bu ikincisi de silindirik değer. Bakın silindirik değer eksi dört, yani eksi silindir şeklinde yazılmış. Artı silindir şeklinde bizden isteniyorsa bizim yapmamız gereken nedir? Transpoze yapmaktır zaten. O zaman ne yapıyoruz? Birinci ile ikinciyi topluyoruz. Nedir? Eksi iki yazarız. İkincinin işaretini değiştiriyorduk. O da ne olur? Artı dört olur arkadaşlar. Sonra aksı da yüz seksen doksandan büyük olduğu için doksan çıkartırım. O da yüz seksenden doksan çıkarsa doksan derece olarak yazarım transpoze şeklini. Şimdi reçetesi eksi iki artı üç otuz beş olan lensin fokometre görüntüsü nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi fokometre değerini yazalım hemen. Şimdi ne yapıyorduk? İlkini aynen yazıyoruz. Eksi iki. Bakın sonra ikinciyi de ne yapıyorduk? Birinci ile ikinciyi topluyoruz. O da ne olur arkadaşlar? Artı bir yirmi beş olur ikisini toplarsak. otuz beş derece aksı da aynı şekilde yazarım. Şimdi bunu da biz de transpoze yapalım bir de. Şimdi fokometre değeri zaten transpoze yapılmaz dedik. Reçete değeri transpoze yapılır. Birinci ile ikinciyi topluyorum. Artı bir yirmi beş. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? İkincinin işaretini değiştiriyoruz. Eksi üç yirmi beş. Aksında bakın doksandan küçük olduğu için doksan topluyorum. yüz yirmi beş derece olarak bulurum. Arkadaşlar şimdi çözdüğümüz sorularda dikkat ettiyseniz fokometre ile transpoze değerlerinin şu e, ikinci kısımla birinci kısım arkadaşlar eşit çıkıyor. Bu genel itibariyle böyledir. E, eşit çıkar. Ancak şöyle diyemeyiz. Yani bunun ikinci değerini direkt bunun getirin birinci değeri şeklinde yazın diyemeyiz. Ama kontrol etmeniz açısından doğru mu yaptım yanlış mı yaptım diye kontrol etmeniz açısından bunların bu şekilde olması gereklidir.
Seri sorular çözeceğiz şimdi. Şimdi aşağıdaki reçete değeri verilen lenslerin fokometre ve transpoze değerleri nedir diye sorulmuş. Reçete değerinden fokometre değerine geçerken ne yapıyorduk? Artı dört elliyi aynen yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi fokometre değerinin ikinci kısmını yazarken ne yapıyorduk? İkisini topluyorduk. Burada ne olur arkadaşlar? Eksi iki buçuk yapar. altmış yedi derece aksı aynen yazarım. Peki şimdi biz reçete değerini transpoze yaparsak ne olur? Eksi iki elli şeklinde yazarız. Çünkü ikisini topluyoruz. Eksi iki elli. İkincinin işaretini değiştiriyoruz. Artı yedi. doksandan küçük olduğu için doksanla toplarız. yüz elli yedi şeklinde, yüz elli yedi derece şeklinde yazarız aksını. Şimdi gelelim ikincisine arkadaşlar. Fokometre değerini hemen yazalım. Eksi üç yetmiş beş. Birinci ile ikinciyi topluyorum arkadaşlar. Eksi üç yetmiş beş eksi üç ile toplarsak ne olur? Eksi altı yetmiş beş seksen derece aksı aynen yazıyorum. Transpoze yapalım arkadaşlar. Ne olur? Birinci ile ikinciyi topluyorum. Eksi altı yetmiş beş artı üç. İkincinin işaretini değiştirdim. doksandan küçük olduğu için topluyorum. yüz yetmiş derece. Arkadaşlar üçüncü soruda yine aynı şekilde bakın. Kurala uygun olmayan bir yazım söz konusu. O yüzden ilk önce ne yaparım? Transpoze yaparım. Birinci ile ikinciyi topluyorum. sıfır, ikincinin işaretini değiştiriyorum. Eksi sıfır virgül yetmiş beş, doksan ekliyorum arkadaşlar. yüz seksen derece. Şimdi gelelim şu transpozenin fokometre şeklini yazımı. İki, birinciyi aynen yazıyorum. İkinci sıfırla sıfır yetmiş beşi toplarsam eksi sıfır virgül yetmiş beş olur. sıfır ile eksi sıfır virgül yetmiş beşi toplarsam eksi sıfır virgül yetmiş beş, yüz seksen derecede aksı aynı şekilde yazıyorum arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya gelelim. Eksi dört, eksi iki, yetmiş beş derece fokometre değerlerini yazalım. Eksi dört şeklinde yazıyorum. Bunda arkadaşlar ikisini topluyorum. Eksi altı şeklinde yazıyorum. yetmiş beş derece aksı da aynı şekilde yazıyorum. Gelelim transpoze şekline. Eksi altı arkadaşlar. Eksi iki ile eksi dördü toplarsak eksi altı işaretini değiştiriyorum. İkincinin artı iki, yetmiş beş ile doksanı topluyorum. yüz altmış beş. Şimdi gelelim diğer bir soruya. Reçete değerleri verilmiş. Fokometre değeri nedir bunun arkadaşlar? Artı dört elli. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi de ne yapıyorduk arkadaşlar? Topluyorduk. O da ne olur arkadaşlar?
dört artı dört elli ile eksi üç yetmiş beşi toplarsanız artı sıfır virgül yetmiş beş olur. yüz yirmi derece aksı aynı şekilde yazdım. Şimdi bunu bir transpoze yapalım arkadaşlar. Ne olur? Artı sıfır virgül yetmiş beş yazarım birinciye. İkinciye de arkadaşlar ne yapıyorduk? İşaretini değiştirip yazıyorduk. Artı üç virgül yetmiş beş, doksandan büyük olduğu için doksan çıkartıyorum. otuz derece. Gelelim diğer soruya. Eksi iki artı iki sıfır, yüz derece. Arkadaşlar yine bakın burada bir ne var? Kurala uygun olmayan bir durum söz konusu. İlk önce transpoze yapıyorum. Böyle durumlarda sferik değer sıfır olur. Silindirik değer ne olur arkadaşlar? İşaretini değiştiriyorum. İkincinin işaretini değiştirdim. Eksi iki olur. doksandan büyük olduğu için doksan çıkartıyorum. on derece. Şimdi buraya da bunun fokometre değerini transpoze ettiğimiz değerin fokometre değerini yazıyorum. Birinciye aynen yazıyorum. Birinci ile ikinciyi topluyorum. Eksi iki. on derece olarak aksı da aynı şekilde yazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi aşağıdaki fokometre değerleri verilen lenslerin reçete değerlerini ve transpoze değerlerini yazın demiş. Fokometre değerinden reçete değerini ve transpoze değerlerini bulacağız arkadaşlar. Şimdi fokometre değeri artı, artı iki yetmiş beş artı bir yirmi beş altmış dereceymiş. Ne yapıyorduk? Reçete değeri yazarken artı iki yetmiş beş şeklinde ilk değeri yazıyorum. İkinci değerden birinci değeri çıkartıyorum. bir yirmi beşten iki yetmiş beşi çıkartırsam ne kalır arkadaşlar? Eksi bir, bir nokta elli çıkar. Aksı da ne yapıyorum arkadaşlar? Aynen yazıyorum. Şimdi transpoze değerine gelelim arkadaşlar. Ne yapıyorum? Reçete değerini ben transpoze ediyorum. Eksi bir elli ile artı iki yetmiş beşi toplarsam ne olur? Artı bir virgül bir nokta yirmi beş yapar arkadaşlar. İkincinin işaretini değiştiriyorum. Artı bir elli. doksandan küçük olduğu için doksana topluyorum. yüz elli derece olarak buluyorum aksı. Şimdi gelelim ikincisine. Artı sıfır virgül elli artı iki elli on beş derecede arkadaşlar aks var. Şimdi birinciyi aynen yazıyorum reçete değerini yazarken. Eksi sıfır virgül elli diye şek yazıyorum. İkinciden arkadaşlar birinciyi çıkartıyorum. Ne olur orada? Artı iki olur arkadaşlar. on beş derece aksı aynen yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bir transpoze yapalım hemen. Transpoze yapacak olursak ne olur? İkisini şimdi arkadaşlar şurada bir düzeltme yapıyorum.
Eksi iki buçuktan eksi sıfır virgül elliyi çıkartırsak arkadaşlar burası üç olacaktır. üç olacaktır. Şimdi tekrar bu zaman bu şekilde transpoze yapacak olursak ne olur? Artı iki virgül elli olur burası. Sonra nedir? Bunun işaretini değiştiriyorum. Eksi üç olur. Aksı da doksanla toplarım. yüz beş derece aks yapar. Arkadaşlar bakın ne olacak? Şuralar birbirine eşit olacak arkadaşlar. Yanlış yap, doğru yaptığınızı bu şekilde buradan e, kontrol edebilirsiniz. Bu size benim bir tüyom olsun. E, şimdi gelelim diğer bir soruya. Fokometre değeri verilmiş. İlk değeri aynen yazıyorum. Eksi sıfır virgül elli. Şimdi ikinci değerden birinci değeri çıkartıyorum. Ne olur o zaman? sıfır virgül yirmi beşten eksi elliyi çıkartırsam sıfır virgül yetmiş beş olur arkadaşlar. Artı sıfır virgül yetmiş beş olur. doksanla toplarım yüz yirmi derecede aks olur. Bunu hemen biz transpoze yapalım. İkisini toplayalım. Ne olur? Birinci ile ikinciyi topluyorum. Artı sıfır virgül yirmi beş. İkincisi ne yapar arkadaşlar? İkincinin işaretini değiştiriyorum. Eksi sıfır virgül yetmiş beş. O da ne olur arkadaşlar? yüz yirmi olarak, pardon arkadaşlar, fokometreden reçete değerine geçerken aksı değiştirmiyoruz. otuz derece olarak aynen yazıyoruz. Transpoze yaparken aksı değiştiriyoruz. doksanla topluyorum. yüz yirmi derece olur. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Fokometreden reçeteye de geçerken aksı değiştirmiyoruz. Transpoze yaparken aksı değiştiriyoruz. Şimdi gelelim son sorumuza. Fokometre değerleri artı iki, artı iki, yirmi beş ve yüz yirmi derece olarak verilmiş. Reçete değerini yazarsak birinci değeri aynen yazıyorum. Artı iki. Peki ikinci değerden ne yapıyordum? Birinci değeri çıkartıyordum. Ne olur o zaman arkadaşlar? Artı sıfır virgül artı sıfır yirmi beş kalır. yüz yirmi de aksı aynen yazıyorum. Şimdi bunu transpoze yapalım. Şimdi birinci ile ikinciyi topluyorum. O zaman ne olur? Artı iki yirmi beş. Ee, ikincinin işaretini değiştiriyorum. Eksi sıfır virgül yirmi beş olur. yüz yirmi doksandan büyük olduğu için çıkartıyorum. otuz derecede aksımız olur arkadaşlar. İşlemleri de bu şekilde yaparız arkadaşlar.
Anlattığım gibi arkadaşlar, yani manuel fokometreden, manuel fokometredeki görüntüden reçete değerine geçişler oldukça basit. Transpoze yapmak da zaten oldukça basit. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başta da dediğim gibi kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.